Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki banyoya girdiğinizde çok uzun saatler banyoda kalıyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi hazırladığımız bu vekfe nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evde banyoda yüksek bir yerde saklayın. İlk önce ekran görüntüsünü alın, sonra bilgisayar çıktısı olarak alın. Yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonucu göreceğizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.